Merve Veziroğlu zamanında çok mutlu bir şekilde hayatını birleştirdiği eşi tarafından kendi yatak odasında 58 yerinden bıçaklanmış ve ölüme terk edilmişti. Kendisi daha önce takip ettiğim bir insan olmasa da profiline göz gezdirdiğimde hayat enerjisini hissedebildiğimi söyleyebilirim. Işığımı söndürmek isteyenlere cevap başlığıyla yayınladığı videosunda yaşadığı zorlu süreçten bahsetti. Ölümden dönen fenomen o anları gözümü açtığımda kanlar fışkırıyordu sözleriyle anlattı. Aldığı bıçak darbeleri hakkında bilinenin aksine 37 hayati 58 kesik darbesi olduğunu söyleyen Veziroğlu hem fiziksel hem de ruhsal olarak iyileşebilmiş değil. Akciğeri sönen, kaburgası kırılan, karaciğeri ağır hasar alan Veziroğlu'nun tüm işini yaptığı, ekmeğimi elimden çıkarıyorum dediği sağ eli bir süre kullanılamayacak hale geldi. Veziroğlu tüm yaşadıklarını anlatmaya çalışırken herkesten tüm kadınlara ses olabilmesi için yardım da istedi.